Peki sen lider oyuncu diyorsun. Bu olaylardan, bu takımdan bakıyoruz. Şenol Güneş'i nereye koyuyorsun? Şenol Güneş'in sorumluluğu böyle hepimizin, herkesin de dediği gibi çok mu yüksek? Sadece bütün suçu Şenol Hoca'ya mı bağlamamız lazım?
Abi anlatayım. O dönemi de anlatayım.
Hı.
Bilmeyenler de var. Şenol Güneş de Sergen Yalçın gibi yalnız bırakılanlar ve istedikleri yapılmayanlardan. CEYHUN Kazancı Şenol Güneş gelmeden önce yakın çevresine, ki bana da söyledi bunu, çok uç söylemlerde de bulundu. Onu söylemeyeyim abi, o çok ayıp olur.
Şenol Hoca ile alakalı değil mi?
Evet. Bana söylediğini söyleyeyim.
Evet.
O uç söylemi söylemeyeceğim. Benim olduğum yerde yerli teknik adam sadece İlhan Palut olur. Onun dışında hiçbir yerli teknik adam olmaz. Şenol Güneş de, Ahmet de, Mehmet de bu takımda olmaz. Yabancı bir hoca olur dedi.